Ne yapıyordun da buraya geldin?
Öğren.
Benim işim var, gücüm var, ailemle yaşıyorum. Çok güzel bir hayatım var.
Tamam, o zaman işini gücünü yap.
Senin nasıl bir vizyonun var?
Benim fazlası var.
He? Nasıl bir vizyonun var ya?
Ondan daha fazlası var.
Aileyle yaşayıp yaşamamın olayı ne ya?
Bırak bu işleri ya. Yalandan benim vizyonuma, benim şeyime, benim güzelliğime ayrıca ben
Hiçbir şeyin değil. Bak hiçbiri
Benim evdekiler
de gayet
de.
getirdi ya.
güzel bir kızım.
Ya benim kıskanabileceğim kadının,
Bence gayet iyi yarışırız yani. Ya bırak ya.
hayran olduğum bir kadın olması lazım.
Burayı hep yarışma olarak görüyor ya.
Benden üstün. Ama sen benden üstünü geç. Yerin dibindesin benim için. Anlıyor musun?
Sen de benim için yerin dibindesin Didem.
Şöyle bakıyorum sana. Yoksun çünkü.
Sen de benim için yerin
Egoya
Anlıyor musun?
dibindesin.
bak, egoya bak. Seni yerin dibinde görüyor, kendini bizden üstte tutuyor.
Değilsin, yoksun.
O bir kraliçe, o bir pırlanta.
Ya sen niye çoğul konuşturuyorsun? Demek ki sen kendini aynı yerde görüyorsun Gamze.
Sen bir güneşsin, sen bir aysın, sen bir güneşsin.
Sen kendini Gamze Taşkın'la aynı yerde görüyorsan bu senin sorunun.
Canım, o benim arkadaşım, bir saniye.
Ya bir dakika ya. Sen ne diyorsun be?
Dur.
Hayır bir dakika ya. Hayır bir dakika.
Canım, onun fanları yok Ayça gibi, Adnan gibi fanları yok. Anladın mı?
Bu da takmış bir fan
Ay her şey fan
Anladın mı?
gidiyor.
mı ya? Her şey fan
Çünkü
Tamam, sana fan sayfaları
mı?
hayatları sosyal medya.
açtıracağım, açacağız hep birlikte.
Sizin kadar başkalarının
Yaparsın sen, yaparsın.
Aydem bir iyi bir o işleri Ama
sayfasına girip
Kızlar hepimiz teker teker Gamze'ye fan açıyoruz.
yapacağız. Yapacağız, o iş bende.
Yemin ederim ben kaç takipçim var bilmiyorum. Hep bak sor Gamze'ye, benimkini biliyordur. Kaç kız söyle.
Sen mi bilmiyorsun?
Menajerin çünkü canım.
Söyle söyle, çekinme.
Sen mi bilmiyorsun?
Ya
Ben takipçi
Bilmiyorum.
Didem senin bu havaların ne ya?
satın almıyorum canım.
Bakmıyorum ki.
3 ay ben bir 3 ay daha burada kalayım.
Mantıklı.
3 ay sonra görüşeceğiz canım. Benden önce olduğun için belki bu kadar
Ay biz seninle hiçbir zaman görüşmeyelim ya. Çok sevimsizsin.
kendini bir şey sanıyorsundur. 3 ay sonra görüşürüz.
Çok sevimsiz.
Yeni gelen Gamze ile Didem arasında bir tartışma var ve vizyon kavgası. Gamze beni ailem, işte işim bilmem ne onu bunu bıraktık geldik falan gibisinden. Burada herkes kendi ailesini, işini, gücünü bırakıp geldi ki kendi mutluluğu için biraz fedakarlık yapıyoruz değil mi? Herkes yapıyor. Gamzeciğim biraz aklını başına al çünkü herkes eşit.
Tekrar etmeyeceksin. Tamam.
Ne yapıyorsun Gamze?
Bak benimle artist artist konuşma.
Temas yok.
Gamze ne yaptığını
Temas yok.
Bak benimle bu
zannediyorsun?
El teması yok.
konuşmalarına dikkat et, tamam mı?
Bak ben gelmedim yanına, temas yok.
Senin o artist artist konuşmalarını yediririm sana.
Bak o kolu vurmalar falan temas yok.
Tamam mı? Bir dakika az bir dur.
Sen kuralları biliyorsun.
Bana artist artist konuşma. Sen kimsin?
Kuralları biliyorsun.
Sen kimsin ya?
Kuralları biliyorsun.
Ya otursana.
Akıllı ol. Bir daha koluma değme.
Sen kimsin abi ya? Kendini ne sanıyorsun sen bu evde?
Vücuduma değme.
Ya sen bu evde kendini ne sanıyorsun?
Uzaktan çemkir. Uzaktan çemkir. Uzaktan çemkir. Hadsiz.
Bugün Didem ve Gamze tartışırken çok ileriye gittiler birbirlerine karşı. Bu kadar hiddetlenmelerinin sebebi Gamze dedi ya, beni kıskanıyorsunuz. Geldiğimden beri hep tartışmalar çıkıyor. İlişkisi olanlar ayrıldı. Aslında Gamze de haklı. Çünkü Gamze geldiğinden beri evet Adnan'la Didem de kavga etti. Semih'le Hazal da ayrıldı. Bu konuda Gamze'yi haklı buluyorum ama bu kadar yoğun tartışmalarını, bu kadar şiddetlenmelerini anlamıyorum. Bugün Didem'in damarına bastığı için olabilir Gamze ile olan tartışması. İki tarafı da haklı bulmuyorum. İki tarafın da haksız yönleri var.
Kimliği gösterince nasıl olayı kapatıyor, kendi lehine çeviriyor.
Ya.
Bak bunlara çene de yetmez, bunlara güç de yetmez. Anladın mı?
Çevirecek de bütün geldiğinden beri seni yaştan vurdular, vurdular, vurdular.
Ya canım, onların yalan iddiası, iftira iddiası bu.
Benim işim var, gücüm var, mesleğim var, ailem var. Çok iyi bir hayatım var.
Kendisinin hiçbir şey yok. Gelsin göstersin.
Sen kimsin beni yeriyorsun ya?
Gelsin göstersin.
Sen kimsin? Ayrıca ben daha 25 yaşındayım. Kaç yaşına gelmişsin? Ben senin yaşına gelene kadar hangi konumlarda olacağım belki?
Gelsin göstersin. Benim yüzüme söyleyemiyor, benimle tartışamıyor. Sırf beni ekrana ve bak sırf halk böyle bu şekilde tanısın diye benim yüzüme söyleyeceksen ben sana bunun cevabını zaten vereceğim.
Arkandan.
Benimle tartışamıyor. Sırf halk yanlış tanısın diye gidiyor röportajda diyor ki kağıdı getiremedi, kimliğini gösteremedi. Senin yüzünden ben hüviyetimi açıklamak zorunda kaldım.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi yaptın, tamam mı? Hiçbir şekilde de konuşamadılar bile. O ne yapıyor Didem?
Canım konuşamaz mı?
Nazlı'ya atıyor topu.
Ha.
Sen de söylüyordun, sen de konuşuyordun.
Hadi.
Şimdi niye Nazlı'ya atıyorsun? Çünkü mors oldu.
Hadi bu çocuk dedim küçük. Ben onun söylediği şeyleri kale almıyorum. Yalan yanlış iddialarda bulunuyor. Ben onu önemsemiyorum. Sen 30 küsür yaşında kadınsın. Aklın başın yerinde. Sen neden böyle yalan bir iddianın peşinden koşuyorsun?
Ya 30 yaşında, 30 küsür yaşına gelmişsin. Beni kendisiyle bir görmesi. Sen işte ben şu vizyondayım, ben bu vizyon. Hangi vizyondasın dediğimde niye konuşamıyorsun? Çünkü hiçbir şeysin.
Bak kadına...
Dışarıda nasıl bir hayatın var? Neydin, kimdin? Neden söylemiyorsun? Bak ben söylüyorum. İşim de vardı. Gayet hastanede çalışıyordum. Diş hekimi asistanıydım. Ailemle yaşıyordum. Güzel bir hayatım vardı. Sen niye söylemiyorsun? Niye söylemiyorsun?
Evet, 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 evet,
Madem o kadar vizyon sahibisin Didem Hanım.
evet.
Neden söylemiyorsun?
Keşke ben alsaydım da beni konuşsalardı da bana deselerdi para gözlü.
Yalnız fark ettiniz mi? Diğer Gamze hemen şey yaptı onu.
Niye parayı kim sevmez ki?
Aldı etrafına.
O kendine yancı arıyor çünkü öyle bir kız o.
Niye yani bunu bu kadar kapatmaya çalışıyorsunuz parayı?
Yani şey yapmaya çalışıyor. Şimdi Didem'in karşısındaki insanları kendime çekeyim ki anti Didemciler. Kızın tamamen bak bütün algısı sosyal medya olmuş. Ne kadar çirkin. Yani o burada değil, sosyal medyaya göre yaşıyor. İnsanların tepkilerine göre kendi tepkilerini ayarlıyor. O zaman sen hangisisin? Ben kimseye göre ayarlamıyorum. Mesela şeye kızıyorlar bende. İşte Didem takma kirpiklerini takma ne olur diyorlar. Ya da Didem saçını şu... Dikkate alıyorum. Görselde bir şeyi takılmışlar. Ama tavır şu bu, millet ne diyorsa ben yapacaksam bu ben olmaktan çıkarım o zaman. Herkesin istediği insan olamam ki.
Ya bir de
Gamze çok çabuk gaza gelen birisi olduğu için bunu zaten mesela bir yorum bile onu değiştirebilir.
Ama Gamze, aynen Gamze tamamen stratejik davranıyor.
Ama şöyle bir şey, bu para konusunun gündeme gelip bu kadar konuşulması bile saçma. Çünkü ben parayı burada araç değil amaç olarak kullanan insanlar çok fazla.
Ya bence çok inanılmaz ezik bir mevzu. Aynen öyle.
Bana göre abi para bir araçtır. Bir şeyin daha güzelini, bir üst modelini ya da daha iyisini elde edebilmen için kullandığın bir araçtır. Ama buradaki bazı insanlar o parayı öyle bir amaç haline getirmişler ki demek ki amaçları çoğunun para ki bu yönden direkt ilerliyorlar. Ben de bu bakış açısıyla bakıyorum.
Seninle aynı şeyleri yakalıyoruz. Bazen dediğim şey o. Bak burada söylesem olay daha büyüyecek, söylemedim. Kızın amacı para. Diyor ki benim damat adayım yok diyor. Niye geldin kendini göstermeyeyim diyorum. Hayır o da değil diyor. Geriye tek bir seçenek kalıyor.
Burası bir evlilik programı. Niye geldin o zaman?
Geriye tek bir seçenek kalıyor. Ödül. Ha, şimdi sen demişler ya kişinin fikri neyse zikri de odur. Kendi fikri bu. Bu fikri bana yüklemeye çalışıyor ki beni insanlar o şekilde görsün, kendi ön plana çıksın. Bu kadar.
Ben bunu hiç
Şimdi zaten şu şekilde,
Ve Didem ilgi çekiyor. Didem'e ben bu ithamda bulunayım ki ben yükseleyim. Didem'in ilgisi düşsün.
şimdi ben Gamze Taşkın olayından konuşmaya
Bu kadar bir kız ya.
bunu hiç
başlarsak
Öf.
düşünmemiştim.
biz Gamze Taşkın olayından çıkamayız.
Yani ben bu tarz kızları çok tanıdığım için çok iyi analiz edebiliyorum. Yani şöyle hani anladın mı?
İllallah.
Yani muhatap bile olmam. Dışarıda saat sormam ben Gamze'ye normalde. Anlıyor musun ne demek istediğimi?
Yapılanın karşılığını veririm ama hani ben kanıyorum insanlara. Onlar da bana iyi davranıyor çünkü dışarıda. İyi davrandıkları için ben kanıyorum, yanlarına yanaşıyorum ama kesinlikle bu saatten sonra
Beni sinirlendiriyorlar, sinirlendiriyorlar. İşte her 2 ay boyunca benim koltuğumun altında ağlıyordun. Bak Adnanlar gömüyordu. Damatlar, gelinlere ve o Aycan falan var ya kaç sefer <laughs> yani kavga ettiler. Sürekli pozisyon değiştiriyorsun.
ortadasın.
Menfaatin çıkarın kimden yanaysa sürekli onun yanına gidiyorsun.
Ortadasın. Ortadasın. Kim nerede mutlu, kim nerede güçlü?
Hazal, Adnan'la Semih'in arası iyi. Hazal, Semih de Hazal'ı seviyor. Ay canım eltim işte şöyle böyle filan.
Hani sevmiyordun Hazal'ı ilk zamanlar?
Ya birbirinize gıcık gidiyorsunuz. Gördüğünüz yerde bir kaşık suda boğmak istiyorsunuz birbirinizi. Yalan, bütün her şeyleri politika.
Yalan tabii ya.
Politika olduğu için sahte bunlar.
Kızım kurnaz kurnaz akıllı kadın yapıyor bunu. Akıllı, kendisinin beyni 1 değil 3 değil 5 çalışıyor çünkü, anladın mı?
Aynen, aynen 5 çalışıyor. Bunu herkes biliyor, herkes bunun farkında.
Paraları da aldıkça gaza geliyor işte.
Aynen.
Beynini daha çok çalıştırıyor.
Yalnız ikisinin yüzündeki de o ifade çek kime gitsin diyor.
Vallahi herkes görüyor.
Didem düşünüyor, düşünüyor.
Gamze sadece biz görmüyoruz. Herkes görüyor. Herkes de gördü, görecek.
Canım biz uğraşmak istemiyoruz. Çünkü biz açık aramıyoruz bak. Onlar toplu iğne ucu kadar bile açık bulsa bir de üstüne onlar birleşip yardırıyorlar. Seni kötü gösteriyorlar, anladın mı? Böyle insanların içinde ne ilişki yaşayabilirsin, ne sağlığın, ne psikolojin, hiçbir şey yerinde olamaz.
Bak evet, bak onların yüzünden geldiğimden beri belki herhangi bir bekar damat adayı beni tanımak istiyor ve tanıyamıyor şu an. Bu algıdan ötürü. Bu saçma, bu kurnaz olduğu için, anladın mı?
Evet.
İstediğini yapıyor. Anladın mı? Çünkü istediğini yapabiliyor.
Damatlar evi de aynısını bana yapıyor. Mesela benim ne tarz erkekten hoşlandığımı biliyorlar. Mesela Onur ilk geldiğinde Onur köşeye çekmişler, konuşmuşlar.
Gamze kurnaz bir kız Göktürk. Tamam mı? Kurnaz yani.
Yani şeyden daha zeki. T'den daha zeki Taşkın'dan.
Senle Hazal'ın ilişkisi olayından sizden yürümeye çalıştı. Benle de kavga muhabbetinden, benim atışmadan
Ya çünkü neden biliyor musun? Bak evde ilişki yaşayamaz. İlişki yaşamak için gelmedi.
Boş bir kız ya.
Bir adayı yok. Bu evde nasıl tutunacak? İlişki yaşamazsan nasıl tutunacaksın?
kavga ederek mi tutunuluyormuş bu evde?
Didem'e işte onu yapmaya çalışıyor.
Şu anda onu yapıyor.
Evet, Didem'e saldırayım, Hazal'a saldırayım. Anladın mı?
O zaman şöyle bir stratejisi var.
Mantıklı düşün.
Mesela geçen yıl bu evde ilişkisi olmadan duran nadir isimlerden birisi Melis.
Bu kız bana burada bas bas demiyor muydu ben kavga etmeyi seviyorum.
Bak zaten
Onu taklit ediyor zaten hayatım.
Saçlarını, başlarını bilmem ne, kılığını, kıyafetini.
az çok gördüğüm kadarıyla ve bize biliyorsunuz yorumlar geliyor. Mesela ben geçen hafta Gamze ile bazı atışmalarda bulunduğum için Gamze'nin işte açıklarıdır, şeyleridir.
O olmaya çalışıyor.
Herkes düşüncesini DM şeklinde atıyor.
Melis'i taklit ediyor.
Herkes bunun saç modelinden tut hareketlerine kadar geçen yılki Melis'e benzetmiş. Ve Melis de ilişkisi olmadan bu evde kalmayı başardı ya. Ama halk onu sevmiştir, sevmemiştir. Bu onların düşüncesi. Bu da Melis gibi yapmaya çalışıp eve tutunmaya çalışıyor. Ama acaba şöyle de bir şey var. Bu evde ilişki yapmamakta niye diretiyor?
Neden?
Farkındaysanız hiçbir adayı tanımaya çalışmıyor. Hiçbir erkekle bir iletişime girmiyor. Ve bu kadar profesyonel oynamaya çalışıyor. Sizce bunun sebebi nedir?
Bir kere şey çok Melisçi. Yani bir izlemiş, bir şeyleri izlemiş.
Dışarıda acaba güzel şeyleri mi var yaşamakta olduğu? Çünkü bak bu eve gelen birisi erkekler evinde bir iletişime, bunu utanarak söylüyorum karşında Adnan muhabbetinde ama ben en azından bir şeyler için
Anladım. Anladım. Hı hı.
Ya bana 4 tane aday diyor, değiştirdim diyor.
yani bir hareketini beğendiğim birisinin ya da hoşlandığım az çok bir şey duyduğum birisiyle ilişki yaşamak için ben bu evde çabalamış birisiyim.
En azından aday tanımaya çalıştım.
Hani ilişkim olmadan durdum ama çabaladım.
Hı hı. Evet.
Farkındaysanız 8 tane erkek adayının ilişkisi olsun olmasın
Hı hı.
Hiç mi bir tanesini beğenmezsin?
birisine ne ilgisini belli ediyor ve aksine beğenmediğini söylüyor.
Hı hı.
Ve buraya geldiğinde erkeklerle bir iletişimi yok. Abi sen yenisin. Okula yeni gelen kız psikolojisini düşün.
Aynen.
İlla ki bir etkileşim olur. Ama tüm erkekleri bildiğin red. Ve sadece bu eve kavga etmek için gelmiş. Ve ilk geldiği günde ne dedi?
Ki burası da bir evlilik programı.
İlk geldiği zamanlar ben sizin açıklarınızı söylemek için geldim. Bunların benim içimde kafamda tek taslağı var. O çiçek mevzusunda bile kardeşim yani tutup da bir çiçek kaç lira? Hadi olsun da 100 lira olsun ya.
Ya durumun iyi olmasıyla alakası yok. Bazı erkekler fazla
Düşünceli olmakla
Hani
harcama yapmayı da
alakası var.
ödül de alan birisi.
sevmeyebilir. Ya da ya Didem zaten mutlu olur da diyebilir.
Ha onu diyorum.
O öyle düşünüyor mesela benimle alakalı. Bu güzel bir şey.
Ama bak mesela sen ama bak bunu biz bile bak ben görebiliyorum kendi adıma konuşayım.
Benim gözüm yüksekte olmadığının bilincinde. Hı hı.
Senin onun bir tek bir güle getirdiğinde bak sen demiyorum ki Adnan böyle bir 200-300 gül getirsin demiyorum. Sen bir demetle bile o getirince mutlu oluyorsun. Ama Adnan seni seviyor. Senin mutlu olmanı istediğini bildiği halde ki zincirlerini de kırdı. Hani böyle bir getirse, atıyorum ikiniz aynı sweatshirt'ten alsanız ya da Seni düşünüp sana karşı hani bir şeyler
Kır zincirlerini Adnan.
Hı hı.
alsa, yani bak ben bunu şöyle düşünürüm abi. Ben birisiyle birlikteysem o ben olmadığım zaman o beni mesela bir şey gördü.
Hı hı.
Aycan aslında şunu beğenir. 1 lira, 100 lira, 1000 lira. Onun hiç önemi yok. En ucuz da olsun, en yüksek de olsun. Onu sana getirebilmeli bir erkek. Bunların, bu konuşmaların hepsi de o zamandan kaynaklanıyor. Bu muhabbet dönmüştü.
Bak şimdi Adnan'ın böyle
Sen hatırlıyor musun? Bu muhabbet dönmüştü.
bir tecrübesi yok bence. Hani ben bunu yapayım, şunu yapayım. Öyle bir ilişki yaşamamış. Öyle bir ilişki tecrübesi olmamış. Hani o böyle yaşadıkça görürsün, hani yaparsın.
Bunu da hani eleştirmek amacıyla söylemiyorum.
Ha. Ama kimi erkek mesela çok ilk başta çok saçar, işte çok göz boyamak için yapar.
Gördüğümü söylüyorum.
Kimi erkek der ki ben böyleyim, buyum ama neyimiz varsa toparlarız, birlikte yeriz içeriz der.
Ben onu sevenlerden.
Kimi varken hiç mesela <coughs> kadın için de geçerli, erkek için de. Kimi varken 5 kuruş şey yapmaz, kendini böyle şey yapar.
Harcamaz.
Hani kadından sakınır, kadına verdiği bir 1 lira bile, eşi bile olsa eşine az verir, dışarıda fazla yer mesela. Senin evine alıyor kadın, neyi alıyor yani? Evin harcamasına gidecek. Ama dışarıda baksan yer.
İşte erkek tip modelleri. Bak bu seni sevmiyor demek değil.
Ha, ya bu ne yapıyor biliyor musun?
Bu hani anladın değil mi benim demek istediğimi?
Adnan'ın düşüncesi, ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum o şeyde neden öyle dediğini anlayamadım.
Canım zaten bak bu durumdan senin nasıl baktığın önemli. Sen Adnan'ın bu hallerinden mutluysan sen adamla birliktesin.
Hı hı.
Kim adamla birlikte? Sen birliktesin.
Hı hı.
Bak mesela Onur konusunda mesela sen ve dahil hani diğer kişiler şey yaptı ama bu adam bana milyarlık şeylerle gel. Abi kır çiçeği yanında açık çikolata bak.
Hı hı.
Düşünen bir insan, çok maddiyatçı olan bir insan şu şekilde bana yapar mı? Ama bu beni mutlu etti. Ama mesela insanların, bak insanlar niye bunu konuşuyor biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Maddiyat şeyim çok yoğun olsa, bak maddiyat duygum ya da maddiyatçı seçimler yapıyor olsam ya da böyle bir niyetim olsa, o anlamda bir insan seçerdim, tercih ederdim.
Evet.
Anladın mı? Orada başka adaylar da var. Bunu ön plana çıkartan da var, göstermiş. Hani başka bir seçimle başlardım.
Hı hı. Bu adam hep böyleydi diyorsun.
Herkes kendini ama zaten Adnan başından beri ben böyleyim, sana bu kadarını yapabilirim demiş bir adam.
Doğru.
Dolayısıyla Adnan'ı tercih etmezdim yani.
Doğru.
Derdim ki aman kara kaşı kara gözüne ne derdim, olsun Didem derdim hani.
Ya para muhabbeti çok gereksiz ha.
Sonuç olarak benim birinci olacağım, şuyum buyum. Ya hiçbirimiz hiç haftanın bir önceki haftada eleniyordum ya. Gidiyordum ben yani.
Aynen.
Nereden bileyim birinci mi olacağım, bilmem ne mi olacağım. O kadar saçma yerlerden o kadar saçma şey çıkartmaya çalışıyor ki şu an.
Abi para muhabbeti şu anlamda gereksiz. Kimi adamın cebinde 100 lira vardır. Senin için 10 lirasını harcamaz. Bu bana göre fakir bir adamdır ama sevgisi fakirdir.
Hı hı.
Kimi adamda vardır cebinde 10 lira vardır, onu da senin önüne sunar. Bu bana göre zengin bir hareket.
Bak şey hoşuma gitmeyen bir durum değil birinci olmak.
Ha kadının 10 lirasını almak.
Neden biliyor musun? Bu bir zaferdir. Bir hani düşün. Bu ne demek biliyor musun? En Evliliğe hazır, bizim seçtiğimiz gelin adayı Didem demek. Bu benim için bir başarı, bir övünçtür, evet. Oradaki birinciliği evet kabul ederim.
Tabii canım, ben bunu herkese şey yaparım.
Eğer bunun getirisi bana bir ödülse, 10 binse evet onu da kabul ederim. Değil mi?
Bak sizin oradaki abi absürt bir şey yok.
Yani bunda absürt hiçbir şey yok. Ben zaten o duygu bence gurur verici bir şey yani.
Tam aksine böyle bir şeyde birincilikler o para önemli değil demeleri şey hani tabii ki de alınacak bu.
Tabii ki mutluyum yani.
Yarın öbür gün onlar da birinci olsa onlar da alacaklar.
Para önemli değil kelimesi zaten. Aynen.
Ama bak orada ne konuşuluyor Didem biliyor musun? Bunu senin arkadaşın, yarışma arkadaşın olduğun için söylüyorum. Şimdi orada sizin bir durumunuz var. Sen Gamze olayından dolayı ikileme düşmüş gibi gözüksen de Adnan'la sizin orada bak bazen bir dışarıdan üçüncü göz iyidir ya.
Hı hı.
Aslında bu insanların hepsi aynı şeyi söylüyor ama sana herkesin aktarımı farklı. Orada muhabbet şu, çek muhabbeti dönüyor.
Hı hı.
İşte sen orada ikilemde kalıyorsun. Onun üstüne de Adnan hani sana sanki ekranda gözüken o laf atarcasına tabii biz buraya niye geldik?
İma yapıyor.
Hani <clears throat> moduna giriyor ya.
Orada neyin ikileminde kaldım biliyor musun?
Orada aslında sizin
Çünkü Okan'ı da istemiyorum. Gerçekten Gamze'yi de istemiyorum.
Okan'ı sen mi yazdın?
ki Okan'ı yazdığını söylüyorsun.
Evet, evet. Ben Okan'a 2-3 haftadır yazıyorum ki beni yazan da Okan'dı zaten. Benim gitmem için iki kişi yazdı. Biri Metehan'dı, biri Okan'dı. Yani anladın mı? Çünkü evde diyaloğum olmayan ve antipatik bulduğum insandı Okan. Diğer damat adaylarıyla aram kötü değil. Konuşuyorum, en azından diyalog kurabiliyorum. Okan'la o şeyim yok diye Okan'ın gitmesini istedim.
Okan'ın şimdi açıkçası kimseyle yoksun.
Ve ben gitsin diye ne dediysem o da zaten kendimi ifade edemedim bu evde dedi. Gitmek istiyorum dedi. Ben de mutlu edemeyeceksin, mutlu olamayacaksın, git bu evden dedim.
Senin ikilemin işte yanlış anlaşıldı, anladın mı? Senin orada düşündüğün aslında Okan'ı da ben yazdım. Gamze'yi de istemiyorum.
Hayır. Çek bana gelsin ne demek biliyor musun?
Düşüncen.
Gamze o kadar canımı okumuş finalde, demediğini bırakmamış, bana ilişkime bilmem ne. Hala da Adnan'la orada aşık atıyor, çeneye aşık atıyor. Ondan sonra ben diyorum ki çek bana, yani çek Adnan'a gitsin desem Okan'ı da istemiyorum çünkü gerçekten hani gerçekten tavırları hoşuma gitmiyor.
O farklı bir boyut zaten.
Gamze'ye yaptığından dolayı değil. O benle o Gökhan konusunda atışmaya girdi ya, ağız atışmasına. Benim ve beni yazması da bence çok sinir bozucu bir şey. Benim adayım var, şey var. Rahatsız etti beni açıkçası.
Bak o hafta benim de moralim bozuldu.
Yani sebebim var Okan'ı yazmak için.
Bak sen ister inan ister inanma. Bak bunu ben sana tekrar söylüyorum. Adnan'la seni gözümde ben öyle bir kalıplaştırıyorum ki Didem. Siz bana göre hani mesela ben bundan sonra Adnan'ın yanında birisini görsem bile bana abes gelir. Senin yanında birisini görsem de abes gelir.
Hani diyor ya mesela adlissiniz siz alırsınız. Ben Adnan yokken de birinci seçilmiştim. Adnan da bensiz birinci seçilmişti. Biz sadece eğer yanlış hatırlamıyorsam iki kere galiba çift olarak bir haftalar önce seçilmiştik bir kere.
Ama bak benim demek istediğim şu.
Çiftler şeyinde hatırlıyor musunuz? Çiftler zamanında bir kere.
Evet, hatırladım.
Bir de ilk defa bu şeyde seçildi.
Ne öyle canım, burada, bu evde böyle sürekli her an bir karalama, lekeleme ve iftiraya hazırlıklı olan insanlar olduktan sonra bu evde ilişki falan yaşanmaz. Gerçekten yaşanmaz.
Kız geldiğimden beri görmüyor musun? Ne bir adaya hani birini tanımaya şansım oldu, ne biri bana geldi.
Kimsenin adını vermedin, ilişki bozmaya geldin diye sana şey hemen bir leke vurmaya kalkıyorlar ya.
Evet.
İlişki bozmaya geldin, kız ne yaptı?
Ya işte en çok da ona üzülüyorum biliyor musun? Ben ne yaptım ya?
Hiç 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 üzülme, hiç hiç üzülme.
Ya nasıl üzülmeyeyim Gamze, görmüyor musun? Böyle bir adlandırılma. Hazal da aynısını yapmaya çalıştı. Aynı imayı vermeye çalıştı. Didem de aynısını yaptı. Ya ben sizin sevgilinizi kırmızı odaya mı çağırdım?
Onlar kendi ilişkilerine baksınlar.
Ben sizin sevgililerinize bir şey mi yaptım?
Adamlara bir şey söyleyemiyorlar. Adamlara bir şey söyleseler bu konu hakkında ikisi de fırçayı yiyecek, oturup zırıl zırıl ağlayacak. Onun yüzünden sana sarıyorlar.
Üzülüyorum gerçekten ya. Hani güçlü durmaya çalışıyorum ama bu imayı böyle var ya, benim o kadar moralim bozuyor ki bu ima, ki bunu en son yapacak insanım ben.
Güçlü ol zaten. İnsanlar bana diyor ki işte Gamze çok sinirli, Gamze baskın. Ya pardon da iki odanın içindeyiz. Buradan çıkamıyoruz kurallar gereği. Bir insan bir şeye sinirlendiği zaman ya bir sevdiğin arkadaşının yanına gidersin, ya bir anneni, yakın arkadaşını ararsın, rahatlarsın. Arabana basar çıkar gidersin, müzik dinlersin.
Evet.
Hemen ortamdan uzaklaşırsın. Ama ben bu insanlarla 12 saat dip dibeyim. Ve beni kötü göstermek için, çıldırtmak, sinirlendirmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ve bunu da başarıyorlar zaten.
Aynen öyle.
Bana bütün herkes diyor ki yakın çevrem, ya sen hiç öyle bir insan değilsin. Sen yapıcısın. Sen hiç böyle sinirli değilsin diyor bütün herkes.
Canım ben aynısını düşünüyorum. Ben geldiğimden beri senin bir tane kötülüğünü görmedim.
Yok yok.
Sen gayet iyi niyetli, kendini gerektiği şekilde savunan bir insansın. Bunu hani geçecekler o işi, anladın mı? Ama bak işte bak kurnazlar, çakallar seni öyle göstermeye çalışıp o şekilde gösteriyorlar, anladın mı? Üç mesela hepsi birden o imayı yaptıkça sen böyle görünüyorsun. Çalışıyorlar, yapıyorlar, anladın mı? Yoksa ben senin daha bir tane kötülüğünü, bir tane yanlış bir şeyini, bir tane fesatlığını görmedim arkadaş. Sen de kadınsın.
Aynen, aynen, aynen.
Sen niye bana bir şey demedin? Sen niye işte öylesin böylesin demedin? Çünkü onlar yani kıskanıyorlar, anladın mı? Senin hani beni kıskanma gibi bir durumun olmadı. Hani senin ki benim işim olmaz. Hani şimdi herkesi bak, insanın aklı neyse fikri, zikri de odur. Kendileri gibi gördükleri için arkadaş şu an sevgilileri oldukları için korktular. Ay sevgilim acaba aklı gider mi? Acaba kaçar mı? Acaba hani ister mi diye.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.